İkinci el kitapçılık yapan arkadaşların gönlü genelde çok daha naif olur. İkinci el kitapçıdan aldığım Cahit Sıtkı Bey'in bütün şiirlerinin derlendiği şiir kitabı. Can Yayınları, yirmi birinci basım. İkinci el kitapçıları seviyorum dostlar. İkinci el kitapçılar kıymetlidir. Yani olaya ticari yaklaşmıyorlar sağ olsunlar. Ve genelde okuyan insanlar. Hmm. Öyle. Ben de bir insanım. Şaşacak ne var bunda bilmem. Pijamayla başka adamsam, elbiseyle başka birisi. Tıraş da beni değiştirir, ayakkabı boyası bile. Ya hava, ya günün saati, ya kahvesini içtiğim dost. Hepsinin hakkı yok mu bende? Geçen kadının gülüşünden elimdeki mektuba kadar. İcap etmez mi hoş görünmek? Üsküdar'daki akrabaya ayda yılda bir uğradığım. Ben de bir insanım nihayet. on beş Aralık bin dokuz yüz kırk bir. Nedim'e dair. Mevsimin tam lale zamanı. Geçtim bir akşam Sadabat'tan. Koltuğumda Nedim divanı. Sorma ne kalmış o hayattan. Ne def igam eyleyen şarap, ne mestinaz. Sadabat harap. Sadabat değil, kağıthane. Çingenenin fal baktığı yer. Lale devri ancak efsane. Koca Nedim, ne oldu o günler? Dilde lezzet bunca mısrağın, söylemiyor nerede mezarın? Hepsinden beter. Kimi insan derbeder, ömrünü heba edip gider. Kimisi maişet derdine düşmüş, rahattan bir haber. Olmayacak işler peşinde kimisi taban teper. Kimisi dul, kimisi öksüzdür. Alın yazısı kahreder. Aklından zoru var kiminin, merhamet ister. Ben sevda çekerim, hepsinden beter. on beş Şubat bin dokuz yüz kırk üç.
Sevdalı. Gönül sende, göz yolda kaldı. Ne postacı semtime uğrar, ne turnalar selam getirir. Vefasız çıktın Beşiktaşlım. Katlanmaksa katlanıyorum. Kimselere belli etmeden. İyi kötü bir iş tutmuşum. Acısı tatlısı hepsi bir. Ha Ankara, ha Çemişgezek. Senden uzak olduktan sonra. Nerede olsa yaşıyor insan. Nerede olsa bir gün ölmek var. Sen ilk aşkım, ilk göz ağrımsın. Dünyalara değişmem seni. Keyfimden uçtuğum oluyor rüyama girdiğin zaman, rüyama girdiğin geceler. Bayram sabahı bile olsa sensiz doğan günü neyleyim? Peyzaj bir. Gökyüzüne ağaç desen türkülerinde. Ağaca gökyüzü. Bir şey değişmiş olmaz. Pencereden baktığın zaman ne kuşlar şaşırır dallarını, ne yıldızları koparmak mümkün olur. Eksilmez etrafta yeşillik. Bu kubbenin maviliği devam eder. Peyzaj iki. Çocuklar taş atmasın, gemiler geçmesin üzerinden, hiç kıpırdamasın balıklar, rüzgar da esmeyi versin, suların durulduğu bir saat olsun. Gör denizin güzelliğini. Hele mehtapta varsa üstünde at koşturacağın gelir. Peyzaj üç. Leylekler gagalarını ne çok takırdatır. Duyamazsın başka bir saz bahar geceleri. Leylekler bana yalnızlığımı hatırlatır. Ay ışığından uyumaz bahar geceleri. Çift olmak, sevişmek lazım böyle gecelerde. Bacalara yuva kurmuş sevdalı leylekler, gagalarını tıkırdatarak perde perde, ay ışığı devam ettikçe sevişecekler. Peyzaj dört. Akşam oldu diye yakma lambayı. Böyle gölge severim manzarayı. Sen yalnız türkünü söylemeye bak. Karanlıkta çıkan ses daha berrak. Karanlıkta söylediğin müddetçe sesinden semaya akseden bahçe, sakin güllerini açtıkça bir bir, bunalmış ruhların tesellisidir.
bin dokuz yüz kırk üçte yazmış yine. Cahit Sıtkı Tarancı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgili dostlar. Bir YouTube kanalım var. Aslında oradan kendime anı oluşturmaya çalışıyorum. Dinlemeyi sevdiğim sesli satırlar ve sesli şiirler bırakıyorum oraya. Eğer ki dinlerseniz altına kendinizden küçük bir iz, bir imza bırakın.
Yaş otuz beş. Yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün.
Cahit Sıtkı Tarancı, on altı Aralık bin dokuz yüz kırk beş tarihli şiiri.
Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler? O şevk, o heyecan, bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum, yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız.